Merhaba arkadaşlar, canlar kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle aldığım kapları bir makine dedim arkadaşlar. Makineye bir dolduruyorum. Şuradan şöyle bir başlayayım. Ya Bismillah diye bakalım.
Tamam.
Bardak mı bunlar?
Onlar bardak.
Şuradan bardaklardan şöyle. Bardağımız bir daha vardı ya. Nerede ki? Bazen şeyler arkadaşlar ben biraz şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ağır ağır kırmadan ha.
Kırarsan da şanslı ne yapak? Senden kıymetli de değil.
Ali bu niye ıslak?
O ıslak. Yeni olduğundan. Olabilir mi?
Dur bu şöyle mi? Tamam.
<laughs> Evet. Acemi gibi davrandın.
Yok sanki ne bileyim. Bu niye? Heh, tamam.
Heh. Şunları da aşağı bastırırsın.
Çıt dedi. Ne diyor?
Bunları da aşağı mı bastırıyorum?
Bunları mı? Yok o aşağı mı ki? Kırarlıktan abi korkuyor.
Değil mi?
Ali öyle olmaz.
Hı.
Aşağı olmaz. Kırılır.
Tamam o zaman.
Bana bir kırdırıyorum almadan.
Hı.
Aşağı bastır bastır derken. Ağır ağır. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güle güle ağız tadıyla gelenimizle, gidenimizle, eşimizle, dostumuzla.
Bardakları şuralara olmuyor mu? Çivilere takmıyor mu?
Daha hepsine oraları takacağız. Niye biliyorum? Her yere sen çok karışma.
Önce öbür dipten ağrı döşersen daha kolay olur. Hatice Sultan.
Ali orada çivi var mı da Ali?
Aha aha bak bak bak. Şu dipten başlarsan geriyi doldurman zor olur onun için.
Yok.
Anladın mı?
La bir işime karışma her sen. Çok bazen muhalefet ediyorsun insan ya.
Karışmıyorum tamam.
Karnın işine erkek hiçbir zaman karışmaz ya.
Hı.
Ha. Elim ayağımı dolaştırıyorsun, sinirlendiriyorsun. Ondan sonra beni ağır ağır işte döşüyorum, ne öreceğim. Aha böyle böyle koyacağız, tamam mı?
Tamam. Yere alırsan daha mı rahat olur?
Bilmiyorum ki.
Hı.
Bismillah. Şu ufakları da şunun altına. Şu ufakları da.
Tamam. Sen nasıl istiyorsun?
Aha şöyle. Tamam mı? Şöyle.
Arkadaşlar şöyle küçük boyları var 6 tane. Şöyle büyük boyu var.
Üç takım.
3 takımmış.
Üç dediğim yani üç boy.
Yani 3 boy.
Üç boy. Böyle ufak. Birisi bu boyda. Şimdi bir tane de daha onun bir büyüğü arkadaşlar. Ha bunlar şimdi o hepsini bir koy. Tamam mı?
Tamam.
Acele etme. Aha şu boyda. Şöylece.
Tamam.
Bir boy bir daha vardı bardağımız.
Ben bilmem.
Şurada mı bir onu da ona göre ayarlayayım ki ufaklar böyle, tamam mı?
Tamam.
Böyle böyle edeceğiz. Büyükleri ayrı. O neydi lan? Kovalandı gitti.
Heh. Bence böyle daha güzel oldu. Sen bazen karışmazsan, elim ayağıma dolaşmasa ben güzel güzel ağır ağır. Aha böyle böyle yaparım. Ha şimdi bak ne güzel oldu.
İyi. Tamam.
Dur. Bir tek daha aldık biliyorum ben de. Bazen bu kaplar.
Şunda ne var?
Ne?
Onda ne var?
Onu da şöyle bir ufacık bir rende alayım.
Tamam, onu da yıka.
Hep yanacak. Hep yanacak. Bu poşetlere yine bir şey olur.
Şeylerini çıkar. Elini.
Ali bir bunun rendene zamanı değil bir daha çok koyacağız kapkacak. Tamam.
Tamam.
Ben şu bardaklara bir bakayım. Bir tek almadık biliyorum ben.
Oradan getirdiklerim vardı.
Bir dur o değil. Ben iki takım sanıyorum da bana. Dur ya.
Bunları bir an önce elimizin ayağımızın altından boşaltalım ki yerleştirelim.
Hep yanacak onu. Ondan hep yanacak ya. Onun için dedim. Ben bunlar çatal kaşıklar. Tuzluklar. Tabaklarımızı bir koyalım en dedim bir de. Ya bismillah. Şu ufak olanları dolduracağım. Şimdi şunu bana bir tencere yok ya. Şunu birini daha şöyle bir kaldır ya adına sen. Kaseleri yukarı koyalım. Tamam mı?
Tamam.
Bismillah. Şöyle arkadaşlar. Bunlar kasesi. Şimdi bir şunları şöyle koyalım. Ya bismillah. Altına şeyler bu.
Kareli aldığınızda pişman olursunuz diyor arkadaşın birisi.
Nereye bunu mu?
Tabakları he.
Bilmiyorum ki.
Makinenin şeyleri çarpıyormuş dönerken.
Şuraları mı diyor?
İnşallah çarpmaz. Gerçi pek kareli değil aldıklarımız da.
Yok o kadar değil ya. Arkadaşlar görünüşte güzel bilmiyorum vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ağır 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 şöyle şunları zaten bir sudan geçecek, tamam mı?
Tamam.
Şöyle koyacağız. Dur. Bakalım. Daha var. Acele etmeyelim, tamam. Bir dakika şöyle. Al.
Devriliyor.
Aynen devirmemeye uğraşıyorum. Ağır ağır. Ağır ağır. Bismillah. Heh. Şunlar tatlı tabağı. İyi. Büyük. Güzel arkadaşlar. Şöylece gelinimize tatlı vereceğiz. İnşallah bir şeyler yapacağız. Ağız tadıyla mutlu huzurlu. Bunlar neymiş bunlar?
Aynı büyükler işte. Büyükler 12 tane değil mi? 6 6.
He. 12.
Tamam. Şimdi kaseleri de şöyle şuraya alayım. Korkuyorum daha birden. Makinenin şeyini bilmediğim arkadaşlar.
İşte önce arkayı dolduracağım diyorum sana, anlamıyor ki, önü doldurursan olmuyor işte. Ha, oradan doldurarak geleceğim.
Şimdi kafama bu şekilde ya.
Tabii. Düzgün döşe, düzgün, hep aralıklı koyuyorum. Onları nasıl olacak öyle?
Ne la? Aha şöyle işte.
Hatice sık koyacaksın, sık az bak bak. Şurada sen gelişi güzel koyuyorsun. Yani canı sağ olsun, bir öğrenme hevesin yok.
Ali.
He. Bak. Şimdi var ya, şunu şöyle dik koyarsan tamam mı? Burada bir yer daha açılır. Şunu daha yakın koyacaksın tamam mı? Bak aralıklar görüyor musun? Bak bak.
Gözüm o kadarını göreyim mi?
Görecek.
Sanki gene, sanki gene
Bak şimdi. Bak yine hemen açtın. Hemen hemen.
La tamam karışma bir ya.
Olmaz. Şöyle sıralama gel diyorum sana.
Ha, pek güzel koydum, pek güzel koydum.
Bu tarafa kaydı. O tabaklık değil de onlar. Ha.
Pek güzel üstüne gitti.
Tamam, güzel oldu.
Güzel güzel.
Yes.
Poşet al.
Bitti mi o şimdi?
O poşet atma ya.
Niye? Poşeti ne yapacağım?
Ne yapacağım onu mu? Poşet belki bir şey gelecek daha.
Hı.
Lazım. Poşetler büyük. Ben atılır mı poşetler? Ha şunu. Bunu da koyak.
Bak nasıl öğrendin. Aferin.
Sen işte bir şey yapmasan elim ayağıma dolaşmış şey. Karışıyorsun sen, karışıyorsun.
Evet.
Karının işine karışıyorsun. Karışmasa ben her işi güzel yaparım. Bir de hadi hadi demen yok mu? Kıvrak satı mı derler? Kıvrak mı derler arkadaşlar? Aslında ben yaparım.
Aralara bir tane daha bak. Şurada da yerin kaldı bak. Şu arada bir tane bak. Bir tane de şu arada yerin var.
O kadar işte gözüm görmüyor. Görse zaten koyacağım. Ha. Gözüm görmeyince.
Hı. Bir tane de şurada bak Hatice.
Ha.
Yavaş yavaş sakin dur. Sıkıştırmadan. Ha.
Ha.
Tamam, bir tane de şurada var.
Tamam işte ha. Gözüm görmeyince.
Heh, aferin. Ben de yardımcı olmaya uğraşıyorum sana. Onun için birbirimize kızmayalım.
Şurada da var herhalde yer.
Var tabii var. Ben aha bak şimdi çözdüm bak.
Ya. Ali her şey birden olmayacak. Ağır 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 yapacağım işte.
Hı.
Bazen gözüm biliyorum yakını görmüyor işte.
Tamam.
Ha. Sen bu konuda da canın sağ olsun. Ha. Aha şöyle aralarına koy. Acele ettirmeyeceğiz bana. Benim gözüm yakın arkadaşlar bu şeyde gerçekten görmüyor yakını. Onun için ha.
Şimdi Ali.
Çatallarını koy.
Çatallarımı da koyacağım.
Hah.
Acele ettirmezsen bir şeyler yapmaya uğraşacağım.
Onu da oraya al. Poşetini oraya alsana. Dökmeden.
Arkadaşlar şunların burada. Hani nerede biri nerede lan? Bunları da gene şöyle üstüne kapatırım. Onlar da kahvaltı aldım arkadaşlar.
Kağıtları aşağı atabilir misin?
Bunları hep toplayacağım da karışma ne olursun ya. Atacağım onları. Hep toplayacağım, atacağım şunları. Oldu mu şimdi?
Ha?
Gözlerim doldu. Şimdi hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Kapaklarını koyma. Kapaklarının boyasını çıkarır.
Niye boyası çıksın? Alışa çıkarsa çıkar. Kalırsa kalır.
İçinde kağıt mı var? Bana mı öyle geliyor onlar?
Gözüm de maşallah bir de görmez diyorum. Gözüm o kadar bir güzel görüyor ki vallahi benden iyi görüyor. Kağıdını mağdını gözlerin. Hı.
Ha?
Bir de görmüyorum diye.
Çünkü onlar makinenin gözünü tıkar.
Değil mi işte? Gözüm maşallah şey gibi görüyor. Aha gitti işte, bazen kabul edemedim. Bazısı güzel geldi. Aynı şeye döndü, camdakilere döndü. Hadi.
Acele etme.
Hı. Tırnaklarım acıyacak acık da.
Olur o kadar.
Yapacak bir şey yok. Ha?
Onu da bardakların şurada boş bölmeleri var. Dikine koyursan güzel olur. Ha bak birisini de beri tarafa koy aralarına. Tamam o olur, orada olur.
Ali bir sus. Bak sinirlenmeyim, sinirlenmeyi şeyler diyorum. Şey çıkar gibi bağlamışlar. Şeyini diyorum. Ağzını. Bizde derler koyduğum yapmış derler arkadaşlar. Koyduğum gibi yapmış. Anam şimdi bunları Ali. Lastiğinden mi çıkaracağız böyle böyle?
Onu öyle zorlarsan kırarsın.
Yok şey olaydı. Bir bıçak olsa da şuradan kesilse.
Tamam, yan keski var. Ben onu bana bırak sen.
Onları dur sana koyayım. Hepsinde var.
Tamam, hepsini de bırak.
Hepsinde var onlar. Hemen bir şey getir de keselim şu anda.
Tamam.
Al gel. Bıçak bulamadım. Yok değil mi bıçak?
Çakıyor.
Hemen oralarını alıver. Arkadaşlar şeylerini. Acele etme, acele etme. Onlar öyle. Heh. Tamam.
Kaşıkları da.
İyi kaşıklar güzelmiş ama.
İyi iyi, o tekiler şey daha ya.
Tabii ki.
Kesiyordu kenarlarını.
Bak hiç hatasız bunlar.
Onda bir şey yok.
Gördün mü?
Bakalım.
Hiç hatasız.
Şu şekil.
Hı.
İyi, tam senin sevdiğin kaşıkları. Kaşıkları hepsini bir yere koy, çatalları bir yere. Ufak kaşıklar tatlıyı da bir yere koy da şey yaparken kolaylık oluversin. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar uğraşmayınca olmuyor. Ama bir yerleşirsek rahat ederiz değil mi Ali? Şey 12 mi? Ufak.
12 küçük, 12 büyük.
Evet, iyi. 12'de çay kaşığı herhalde.
He, hepsinden var.
İyi. Tabakta. Tabak kaç diyor Ali? Yemek tabağı altı altı mıydı?
12 tane tatlı kaşığı.
Neyse kaylan. Herhalde 12 tatlı, 12 yemek, 12 servis kasede.
Hatice Hanım, bunlar seni yaşlandırır artık.
Yeter mi yeter o beni. Oo, 35 sene ömrünü kullandım. Bu beni mezara sokar gari.
Hı.
Aynen öyle. Şey edilmezse, kırılmasa neyin? Kırılırsa da ne yapak değil mi? Yapacak bir şey yok.
Bu da büyük boy çatallar 12 tane.
O var ya büyük. Bak dedim ya 12. Altışardandır Ali.
Hı?
Altı biridir, altı biridir.
İşte.
Altı bir tek, altı o, altı da o. Şuralarda biraz daha ben bir şey koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Şu altlara bir şeyler korun. Boş şey yapmasın. Şey almış ha yemek.
Ha, bunları nasıl koyacağız?
Onları o şekil.
Şu büyük gözlere mi koyayım?
Mi? Ali bazen alttan çıkabiliyor.
Yok yok, çıkmaz. Bu seleli çıkmaz.
Sivri olanlar var ya ucu. Onlar çıkıyor.
Hı hı.
Onu bilmiyorum. Çıkmayabilir şu sivri olanlar.
Ateşi yok yok, çıkmaz.
He, tamam. Başka ne var? Kaldı.
Kepçem var.
Tamam. Şeyim var. Onlar da yerleştiriver. O kepçe şeyin şurada üstü var ya bak onlar oraya koy.
Valla kepçen de pek iyi değilmiş.
Onlar oraya değer. Değerse bak.
Tamam, sen bunları koy, ben keseyim şeyleri.
Sen koy.
İyi iyi, güzelmiş. Hiç hatasız bak. Görüyor musun?
Olsun ya. Sanki o elimizden mi yuyacak hani. Makine yuyacak sanki bana.
Bunun için değil, elin ayağın şeyler.
Doğramaya mı diyorum?
Tabii canım bazen.
He oğlum olur. İyi ufak değilmiş.
Sen bunları koy.
Büyüklüğü yeter.
Güzel güzel.
Bir de onun ufağını alırım.
Neyse.
Daha tahta kaşık neydi alınacak. Yumurta tavası alınacak. Öbür tava yok. Büyük tava.
Şimdi şunların altlarında etiket oluyor, tamam mı?
Sen onları bir kaldır. Benim gözüm seçmiyor bazen.
Bunu yapıştırmasalar işte.
Neyi?
Şu hareketleri.
Yapıştırmasalar onun fiyatına şey yaparken okutuyorlar ya barkodu.
Neyse arkadaşlar. Yok diyorlar da şimdi çıkmıyor.
Ver onu bana ver, ben kaldırayım Ağrı.
Elde yıka ya.
He?
Elde şöyle süngerle yürüsün. Başka bir şey koyacağım.
Koyacağım tabii koyacağım. Dur sen. Baba da var Ali. Geliyor. Tamam gel. İşim var bir dakika.
Arkadaşlar bu şekil tabaklarımızı, bardaklarımızı, daha eşyalar var. Hatice Hanım boş çalıştırmayalım dedi. Bunları da bir durulayıp böyle duru suyuna az bir deterjan koyup bakalım.
Daha şuraya dolduracağım kadarcık daha.
Fazla yeter, doldurup dökme. Orada alttan çıkmaz değil mi? Koydum makinenin.
Yok. Çıkmaz. Bir şey olmaz.
Emin misin?
Eminim. Onu da koydum. Şuraya da şey gettim ya.
Onu bence aşağı koysaydın ya şeyleri.
Neyi?
O bak uzun sapları aşağıdan şey yapar, makinenin şeyine değer.
Yok canım. Bak. Bak. Bak dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam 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 bırak.
Şunu da şöyle şu köşeye sıktırayım. Şöylece şuraya da şey var. Gettiklerim onlar da koyacağım.
Tamam koy hadi.
Tamam geliyorum hemen. O şişeye. Arkadaşlar canlar. Gelirken yıkanmıştı ama gene de ben toz toprak olmasın deyin. Hemen yine şöyle boş çalıştırıvereceğim. Bunları şöyle koyayım. Makineye kıyamadım. Bir makine olsun dedim arkadaşlar. Şunları. Deterjanımızı da alayım. Göz şurada değil mi? Buna tuz alınacak. Haberim olsun, tamam mı? Böylece. Arkadaşlar makineyi şimdi şu an hemen deterjanını koyayım. Bir deneyeceğim bakalım. Ya bismillah. Bir tane şöyle. Bu kendi laylonunu kendi atıyor biliyor musunuz? Bismillah. Şey olunca insan <laughs> şey yapamıyor biliyor musun? Kıyamıyor. Şura şey yeri miydi? Parlatıcı arkadaşlar yok. Tuz koydunuz mu tuzunu?
Tuz koymadık daha. Henüz tuz koymadık.
Tamam yok. Ben şimdi bunu bilmiyorum hani.
Evet, bunu bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. <laughs> Nereden çalışıyor?
Arkadaşlar şimdi düğmeye bastık.
Bilmiyorum hiç.
Tamam mı? Hangi programda?
O çok yüksek.
Ekonomi.
3-4 saat deme ne? Bir saat olsa yeter buna.
O zaman bu 50 dakika.
Yeter. Yeter o ilk. Hah.
Başka kaç saat? 2,5 saat.
O çok halite fazla.
30 dakika.
Yok o deminki bir saate al sen. Hah, bir saat. 3. Onu bana bir göster.
Tamam.
Şimdi başlat.
Şimdi başlattık.
Nereyse. Anam belki ben bunda yanılırım da neyse.
Tamam.
Bir
Pardon.
Tamam başladı. Dur bir.
Evet, hayırlı uğurlu olsun Hatice Hanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
İnşallah iyi günlerde kullanacağız da şuraları benim gözüm hiç görmüyor biliyor musun?
Tamam.
Nasıl başlayacak, nasıl edecek?
Bir programa ben sana yardımcı olurum.
Göz, şöyle bak arkadaşlar canlar yıkansın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.